Karıcığım, neredesin? Hiç. Özledim. Neredeyim dedim?
Hiç, alışverişe çıktım.
Geleyim mi yanına? Yemek falan.
Yok, parka gideceğim.
Öyle mi? Ne yapacaksın parkta?
Can seviyor, arkadaşları var.
Öyle mi? Can yanında mı?
Yanımda canım.
Versene bir konuşayım.
Sandviçini yiyor şimdi. Sonra biz seni arayalım mı?
Tamam canım. İkinizi de öpüyorum. İkinizi de seviyorum.
Cengiz, doğruysa niye yapıyordur sence?
Biz onunla çok kötü bir şey yaptık Ezel. Affetmiyor beni. Affetmeyecek.
O yaptığınız şey kimin suçuydu?
İkimizin de.
Kimin fikriydi ama?
Onun fikriydi. Hepsi onun fikri.
Akşam oldu, bu adam gelmeyecek. O zaman biz onun yanına gideriz.
Ne yapıyorsun?
Ya farz et ki arada ben bu parka gelirim. Farz et ki Eyşan'a rastladım. Sonra havadan sudan konuştuk. Farz et ki ağzını aradım.
Cidden yapacağım mı? <laughs> Sen nasıl bir adamsın ya Ezel? Ortak yıllar sonra birine güveniyorum ha. Sen benim içimdeki iyi adamı buldun çıkardın.
O zaman siz ikiniz sohbetleyin, geliyorum ben.
Dikkat et ha. Çok cindir Eyşan. Çok.
Beni de o kadar hafife alma ortak. Yerinde olsam çıkarmam onu. Cengiz burada bizi gözetliyor.
Niye?
Onu biriyle aldattığından şüpheleniyor. Ben de ağzını aramaya geldim. Söyle bakalım. Kimle aldatıyorsun Cengiz'i?